Geçtiğimiz günlerde Veliköy'de bulunan şehit polis memuru Sebahattin Ergin üst geçidinin ışıkları kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından e, kesilmişti. Kablolar çalınmıştı, aydınlatma sistemi çalınmıştı. E, onu haberleştirdik. Haberimizin ardından Çerkezköy Belediyesi bir kez daha Veliköy'de bulunan şehit polis memuru Sebahattin Ergin üst geçidini ışıklarla süsledi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün silüeti, ay yıldızlı bayrağımız bir kez daha ışıklarla buluştu. Bunun için Çerkezköy Belediyesi'ne teşekkür edelim. E, hırsızların e, kabloları çaldığı günden bu yana karanlığa gömülen Veliköy'deki şehit polis memuru Sebahattin Ergin üst geçidi sizlerin de gördüğü gibi artık tek renk değil, tüm renklerde gökkuşağı gibi yedi renkte yanıyor ve boydan boya aydınlatıldı köprü. Gördüğünüz gibi Veliköy'den Çerkezköy'e, Çerkezköy'den Veliköy'e girişte artık köprü rengarenk diyelim. Çerkezköy Belediyesi'ni bu çalışmasından ötürü teşekkür edelim, tebrik edelim ve kabloları çalıp köprüyü karanlığa hapsedenleri de bir kez daha buradan kınadığımızı belirtelim.